Fenerbahçe'nin devre arasında Löw ile anlaşamayacağını, Ali Koç'un Löw'ü getiremeyeceğini her fırsatta dile getiren, yazan ve Löw'ün Kanarya'da teknik direktör olduğu dönemlerden arkadaşı, o dönemin muhabiri Gürcan Bilgiç bu sefer de Fenerbahçelileri heyecanlandıracak müjdeyi verdi. Ayrıca Sarı lacivertlerin sezon sonuna kadar İsmail Kartal ile anlaşmasını A Spor'da değerlendirdi. Gürcan Bilgiç açıklamasında Vitor Pereira sonrasında sert bir hamle yapmak zorundaydı Fenerbahçe yönetimi ve üst düzey hocaların peşine düştüler. Joachim Löw birinci sıradaydı. Jorge Jesus da vardı listede. Löw bu sezon çalışmak istemediğini, bir şarj olmak istediğini belirtmişti. Fenerbahçe sezon başında da istemişti. Yine kabul etmemişti. İsmail Kartal, Joachim Löw ile arkadaştır. Birbirlerini çok severler, birbirlerine çok inanırlar. İlişkileri hiçbir zaman kopmadı. İsmail Kartal'ın sezon sonuna kadar göreve gelmesi demek yeni sezonun başında Löw ile yola devam edileceğini gösteriyor bence. Ben öyle algılıyorum. İsmail Hoca Löw ile çalıştı. Aykut Kocaman ile çalıştı. Ersun Yanal ile çalıştı. Konyaspor'da, Ankara Gücü'nde çalıştı. Yanlış hatırlamıyorsam Fenerbahçe ile kupa kazanan son teknik direktör. Şampiyonluğa giderken de kurşunlanma olayı oldu. Belki bir forvet alsalar bu olay bile şampiyonluğu engellemeyecekti. Ve İsmail Kartal efsane olacaktı. İsmail Kartal Fenerbahçe'den ayrı kaldığı dönemde kendini çok geliştirdi. Yeni antrenman metotları üzerinde çalıştı. Yurt dışına gidip önemli teknik adamlarla birlikte hazırlık dönemleri geçirdi. Karşınızda tam bir futbol entelektüeli var. Her sorunu çözebilecek bir isim. Konyaspor'da da iyiydi ama anlaşamadılar ve yollarını ayırdılar. Fenerbahçe'nin DNA'larının sonuna kadar bilir. Taraftar, medya, yönetim ne ister çok iyi bilir. Bence Fenerbahçe çok doğru bir hamle yaptı. Haziran ayında da takımı çok iyi bir şekilde teslim edecek. Haziran ayında da takımı çok iyi bir şekilde teslim edecek bence. Birlikte yapılanma planlanması yapacaklardır. Önemli şeyler yapacaklardır. Şeklindeydi. Birlikte yapılanma planlaması yapacaklardır. Önemli şeyler yapılacaktır dedi.